Selamlar en değerli Benhür'ün Aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir çünkü ben çok iyiyim.
Birilerini bulmam lazım abi. Tek başıma yapabileceğim tek şey bu.
Bugün Destiny 2'nin yeni bölümündeyiz. Bilmiyorum kaç bölüm oldu Destiny 2'de ama bugün yeni bölümünde yeni bir yerdeyiz. Neredeyiz? Moon'dayız. Yani Ay'dayız. Ay'daki ilk görevimizi bu videoda yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Bir de bir şey diyeceğim. Kanalıma abone olursanız teşekkür ederim. Hadi oyuna geçelim.
Guardian, we have a developing situation that I need you to take point on. For the past few weeks, Osiris has been trying to assess the damage caused by the return of the darkness. He believes that Xivu Arath, the Hive god of war, seeks to take advantage of the power vacuum left in its wake. Osiris was investigating physical manifestations of her magic near the Scarlet Keep when his ghost, Sagira, was slain. Osiris delivered a message through a secure channel requesting that you personally aid him in this hunt. He's desperate, Guardian. I need you to save him from himself.
I'm worried about Osiris. If Sagira's gone, then...
Don't worry about me, but keep your voice down. I'm using an external comm.
Dur.
I thought the High Celebrant of Xivu Arath. But now I think it's hunting me. Meet me in the Hall of Wisdom.
We cut the transmission. We have to hurry.
Bu ne lan? Çok ihtiyacım oluyor. Tamam hadi devam edelim.
Your friend is in a lot of danger.
Şunun mermisini değiştir.
Who are you?
A concerned ghost. Osiris shouldn't be here, especially in his condition.
We appreciate the warning, but we know what we're doing. If you and your guardian are here to help.
Karanlık, hiçbir şey göremiyorum.
Guardian, right?
New objective. Yeni görev.
Osiris, can you hear us?
Join the hunt.
Yes, I can hear you. I'm luring the High Celebrant to the Shrine of Oryx. There. Damn! Erected a barrier. I think it knows you're here.
Baba arkasındalarım.
It's trying to keep us separated.
Arkasındalarım nasıl bir cümle lan? Milletin arkasındayım. Aa! Kapalı değil mi? Kapalıymış.
Dur sakin ol. Wow wow wow. Wow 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 wow. Hayır. Öleceğim galiba. Son mücadelemi veriyorum. Çok çetin bir çatışma dönüyor burada. Mermi değiştir. Sabret. Şunları bir halletmem lazım. What? Dur sakin ol. O neydi öyle ya az önce? Şuradan gitmem lazım oğlum ama gidemiyorum. Çünkü burayı önce halletmem lazım ve hallettim.
That knight is radiating strange energy.
Oha!
It has to be.
If your ghost close.
What the fuck? Anasını satayım, ben nasıl halledeceğim lan burayı? Bekle bakayım bir. Hayır! Konumumu almam lazım. Allah kahretsin, kendimi de öldürdüm ya. Zor. Aynı anda çok fazla çatışmaya giriyorsun. Kolay değil. Arkamdan gelirse oraya bakacağım. Bekle bakayım. Ama satayım. Aa! Şu tamam, 5 mermi değiştir. Şu tam. Aa! Tamam. Başka?
Bir şekilde birilerini bulmam lazım abi. Tek başıma yapabileceğim tek şey bu. Yanıyorum. Yanıyorum. Şu anda biraz sakin geçiyor gibi durabilir. Ama böyle yapmak mecburiyetindeyim abi. O niye oraya ateş ediyor? Bu ne? Ah! Çok kalabalıklar abi. Tek başıma ancak bu şekilde idare edebilirim. Vallahi pasifim geldi. Oğlum bu ne adam hiç durmadan ateş ediyor buraya ya. Bakayım. Şunları teker teker yok edebilirsem iyi olur. Oha! Kalmadı. Zor. Çok zor. Harbiden, harbiden çok zor ya. Hadi oğlum göster kendini bana. Silah değiştireyim. Ya o niye hala oraya sıkıyor ben onu anlamış değilim oğlum. Ben buradayım işte. Bekle bakayım. Oh. Arkadaşlar mecburi olarak bu şekilde davranmam lazım. Şuradaydı ya, görmüştüm. Tamam, onun da canını biraz indirdim. Tamam. Minik minik indirerek hareket etmemiz lazım. Bir oradan bir buradan yani, anladınız mı? Yoksa tek başına pek de mümkün değil gibi. Tamam. Lan! Açılmadı mı kapı? Çok kötü yerde kaldım. Oğlum ben o kadar uğraştım lan. Eski yerime geçeyim bari.
Aa, mermi bitmiş. Şansa bak. Ne oldu oğlum az önce öyle ya? Geçemedik ki kapıdan. Niye öyle oldu? Oğlum ya o kadar uğraştım ben ona. Kapı açık değil mi şu anda? Şunu mu yok etmem lazım ya? Şu biraz daha büyük gibi duruyor. La gideyim gideyim de kapalı.
Osiris, it's heading your way.
Good.
Açtık mı? Oh be.
I've retreated deeper into the shrine.
Oh be. Çok zordu ya.
I think this may have been a trap.
Tek başına olmak burada inanılmaz zor.
The tower you saw on the way in, that's a hive cryptolith.
Ama hallettim.
It's a conduit of darkness.
Oh be.
One of High Celebrant is using them to deploy soldiers across dimensions and tempt others to Xivu Arath's side.
Huh. Ah, sessiz olun. Sessiz olun.
If I don't make it out of this, I want you to tell Xivu.
Allah abi.
Tell him yourself.
Aşağısı uçurum. Neredesiniz? Hadi o zaman. Oo. Yine ne oldu? Bir şeyler oluyor. Ne olduğunu anlayamıyorum. Hard calibrate, comfort. Geliyoruz. Oha. Oğlum genelde bunlar çok şey oldu yani, bayağı güçlü gibi gözüküyor ama öyle de değil aslında, biliyor musun? Yani kolay bir şekilde öldürebileceğini, nasıl kolay bir şekilde öldürebileceğini bilirsen hemen ölüyor aslında. O kadar da sıkıntı bir şey değil. Orada F yeteneğimi kullanmak zorundaydım. Yani işte onu öldürmek için.
Guardian, picking up multiple hive signatures headed Osiris's way.
Aha. Hay Allah'ım.
We're closing in, but facing heavy resistance.
Bu ne lan? Allah seni. Nereye geldim ya? Yine bak kar... La... Düştüm ya. Öldüm, Allah kahretsin. Bir de bilerek de değil ha. Bilerek de ölmedim orada. Allah seni kahretmesin. Ne yapıyorum? Karşıya mı zıplayayım? Hiçbir şey de gözükmüyor ki oğlum. Ne oluyor lan? Lan hiçbir şey göremiyorum ki. Ama maşallah saklanabileceğim bir yer de yok. Ne yapayım? Karşıya mı zıplamam lazım benim? Bakayım bir. Bu karşıya nasıl zıplayayım? Karşıya zıplayamayabilirim ha. Orası hem zıplarmışım bu arada. Boşuna tantana yapmışım. Şuradan gideceğiz. Oradan gitmeden önce ooo. Bir şey deneyeceğim. Ver bakayım be. Kapışabiliyor muyuz bu şekilde?
We have to get out of here.
Oo, çok temiz bitti. Aynen. Ne oluyor ya? Şuradan mı geç? Aynen. Ah! Wow! Müthiş bir bölümdü. Harbi müthiş bir bölümdü ya. Hem çok zordu, hem çok eğlenceliydi. Aha.
You're here. Finally.
Sen buradasın.
Is it done? Calm down,
Nereye? Aha, Allah'ım. Bir silah geldi. Yok et. What the fuck? Olaya bak. Aha.
We warned you it was going to be dangerous down here, especially for the ghostless. I'm glad to see we're all okay, though. I'm Glint, by the way. It's a pleasure to meet you all. Go on. Introduce yourself.
They call me the Crow. My boss wants to see you.
Benim patronum CEO. Seni görüyor. Veya seni görecek. Veya seni görmeli. Harika bir hikayeydi.
Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu ve bu tür serilerin devam etmesi için de kanalıma abone olabilirsiniz. Ve daha da önemlisi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.